Bravo kedi, bravo. Ana, anaokulu gibi yiyin için bakalım ha. Bravo. Kedi evi değil, sanki anaokulu. Ha. Bravo. Bir de bazı Emineler var. Balık çorbası veriyorum diye aç mı bırakıyorsun diye. Amcaya bak. En sonunda söylettiler yani. He, he. Sen benim beslediğimi sen bir yılda besleyemezsin. Bir günde beslediğimi. Okey? Yeah. Bravo. Ben kaç yaşındayım biliyor musun? kırk yaşındayım. Sen böyle kırk yaşında gördün mü? Bak. Hmm. Hesap et. Ben evi düzerim dersem düzerim. Hesap et. Bravo kedi. Bravo. Olay bu. Gorgeouskykhan. Hmm. Ben dediğimi yaparım. Ben dediğimi yapanlardanım. O senin sevdiğin peygamber gibi oldu mu? Hamdolsun. <laughs> He.